Şimdi sülünez arkadaşlar şu şekilde iğnemizin bir kısmını buradan geçirip şöyle ayırdığımızda kendini açığa çıkarıyor. Şu kısmını alıyoruz. Herhangi bir noktasından geçirip ipi tatlı sıkı olacak şekilde, çok sıkı olduğu zaman sülünezin kesilme olasılığı olup ip araya kaçtığı zaman kancaya takmada problem oluyor. O yüzden tatlı sıkı, çaprazlı güzel bir şekilde sardığımızda güzel sonuçlar elde ettik daha önceden tecrübelerimize dayanaraktan. Şu şekilde taktığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar kanca ile buluşmaya hazır. Diğer yemimizi hemen hazırlıyoruz. Aynı şekilde açtık. Bunu kokoreç yapacağız arkadaşlar. Kokoreci nasıl yapacağız? Sülünezi bağladıktan sonra etrafına da çin kurduyla dolaştırıp güzel bir balıklara yem getireceğiz. Etrafına bir tane de çin kurdumuzu alalım. Arkadaşlar çin kurdunun alt kısmı üste gelecek şekilde bağladığımızda, çünkü çin kurtlarının fosforları alt kısımlarında oluyor. Şu şekilde suyun altında parlaklığı sağladığı için balığın daha fazla dikkatini çektiğine inanıyoruz. Bu arada çin kurdunu da hiç sevmem. Ama mecbur bakıyoruz. Gördüğünüz gibi güzel bir kokoreç oldu. Yani şuna balığın gelmeme şansı yok ama tabi nasipte ne varsa o. Evet, bağlamasını gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, kancamızla buluşturalım. <clears throat> Tut Yaşar'cığım. Kancamıza yemimizi takarken kancayı gergin tutacaksınız arkadaşlar. Deliğine oturtturup bunu ne kadar gergin tutarsanız o kadar rahat bir şekilde yemi takarsınız. Kancanın ucu dışarıda görünecek şekilde şu şekilde bakın. 10 numara bir yem taktık. Diğerini sade takıyoruz.
Bak. Şuna bak. Şaheser ya. Böyle bir şey olabilir mi?